Hepsi.
Evet, profesyonel ol.
Ben profesyonel falan olamam.
Olmak istemiyorum diyeceksin.
<laughs> Hayır, olmak. Bu bir tercih meselesi.
Tamam işte o zaman olamam demeyeceksin. Olmak istemiyorum diyeceksin.
Olmak istemiyorum ama bir dakika, istesem de olamam.
O zaman tercih oluyor. Ama ben profesyonel olamam, olamam ya.
<laughs> Olamıyorum profesyonel.
<laughs> Olamıyorum.
Olamıyorum.
Olamıyorum. Sen hiçbir zaman profesyonel olmuyorsun.
Olamıyorum. Olamıyorum. Evet. Ben her şeyi sadece sevgiyle yapabiliyorum. O kadar.
Helal olsun.
Aynen öyle.
Aslında Çatalca'ya gitmişken seni de oraya ekseymişiz böyle.
Sevgi ağacı.
Toprak ananın vereceği mutlak sevgiye doyaymışsın yani. Bir hafta sonra seni almaya geri dönüyormuşuz. Akustik bitkiler diye devam edecektik yolumuza.
<laughs>
Neyse şaka bir yana hakikaten bol oksijen olunca hepimiz birkaç saat kalınca bayağı sersem oldum ben yani tabii.
Evet. Oo, bir tuhaf olduk. Tabii tabii.
Muazzam bir şey. Bir de İstanbul'un dibi ya bir saatlik mesafe aslında özel arabayla.
Saat, zaman karıştı. Aynen öyle. Evet.
Hakikaten iyi geldi. Ferman sağ olsun.
Evet, sağ olsun.
Bize güzel yemekler yaptı.
Yaptı.
Sonra bizi götürüp getirdi.
Götürdü, getirdi.
Şahane dostumuz.
Çok tatlı. Herkes, herkes çok şahane.
Eksik olmasın.
Evet ya.
Özgür Bey de güzelce ağırladı bizi.
Evet, evet.
O da eksik olmasın.
O da. Herkes çok güzel. Hepsine çok teşekkür ediyoruz.
Ve şarkımızın adı ne?
Ve ama demin anlattığım şeylerin hepsini anlatmadım. Seste problem olduysa bağlıyordum ya, bağlamıştım konuyu.
Ha, tamam, evet.
O yüzden ama yani kesmek istiyorsan <laughs> mütemadiyen.
Kes. <laughs> Tik.
Bitkilerin sesleri deyince evet yani işte birbirleriyle konuşuyorlar mıdır? Nasıl bir muhabbet içindedirler? Onlarda da acaba hani mesela sen o mahallenin ağacı mısın? Hmm, <laughs> falan.
Tabii.
Yok işte o toprakta bitmiş otsan sen, ay o toprakta biten otlar çok fena oluyor gibi birbirleriyle ilgili
Sen sadece otsun gibi.
ön yargıları acaba var mıdır birbirleriyle ilgili? O ağaçların işte hışırtısı, yapraklar falan.
Ormanların gümbürtüsü.
Özellikle bir de <laughs> müzik ve bitkiler. Hangi müzik çalarken bitkiler nasıl tepki veriyor? The Secret Life of Plants diye 1973'te yazılmış bir kitap. O zamanlar o kitapla beraber de konu bayağı popüler olmuş hatta. Kuraklık gibi stres zamanlarında özellikle belirgin bir iletişim olduğuna dair bir şeyler de okumuştum da işte o tip durumlarda acaba diyor mudur o bitkiler böyle S O S.
SOS'e bağladığın için şahanesin.
Bağladım. Bağladım.
Tebrik ederim vallahi.
Bir de böyle S diyor ya, S <laughs> yani. Where are those happy days? They seem so hard to find.